Salih Suruç'un da kitabında okuduğunuz gibi inanmıyorlar. Bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gittiğini. Peygamber Efendimiz Mirac'ı anlatıyor. Onlar da inanmıyor. Onun üzerine gelip Hazreti Ebu Bekir'e ne diyorlar? Ya senin Muhammed diyor ki ben miraca çıktım, delirmiş iyice, sapmış. Yani uyduruyor kafadan şeyler, nefsinden uyduruyor bunu kendi kafasından. Hayal dünyasına dalmış diyor. Onun üzerine Allahu Teala diyor ki hani kayan yıldıza, yani inen yıldıza andolsun ki arkadaşınız Muhammed sapmadı, azmadı da. O hevasından da konuşmuyor. Onun konuştuğu yalnızca bizim vahyimizdir. Yani bizim ona gösterdiğimiz ve bizim ona öğrettiğimizdir diyor. Sonra da zaten ne yapıyor 5. ayetten başlamak üzere? Miraca nasıl yükseldiğini. Yani o çok kuvvetli olan, müthiş kuvvetli olan bir elçiden bahsediyor. Yani Ruhul Kudüs, Cebrail. O öğretti nasıl yükseleceğini ve nasıl gideceğini, nasıl yapacağını öğretti. Ve ne yaptı? O da arş-ı azimde gördü. Allah en yüksek arşta ne yaptı? İstiva etti. Yani kendini gösterdi. Hükmünü de gösterdi. Ve peygamber yakınlaştıkça yakınlaştı ona. Kabe Kavseyn, yani iki yay kadar yaklaştı. Hatta ve edna, hatta daha yakın oldu. Orada Allah da vahyedeceğini kuluna vahyetti. Sonra inerken tekrar gördü. Sidretül Münteha'nın yanında. Kalbi gördüğünü yalanlamadı. Yani kalben de tasdik etti. Benim gördüğüm doğru, hakikat, gerçek diye. Burada kastedilen o vahiy neyi bağlıyor? O halde inanmadılar ya Peygamber Efendimizin söylediğine.
Allah ne diyor? O sapmadı, azmadı. O size anlatıyor bunları. Nasıl miraca çıktı, neler gördüğünü anlatıyor. İşte bu Allah'ın gösterdiğidir. Bu Allah'ın vahyettiğidir ve bunlar bir delinin, bir sapmışın, bir azgının sözleri değildir. O hevasından konuşmaz. Çünkü o benim Resulüm. Onun konuştuğu yalnızca bizim vahyettiğimiz. Meseleyi anladınız mı şimdi? Hem Kur'an hem de Kur'an dışında onun ne dediği varsa hepsi vahiydir din hakkında. Yani geldim bir gecede gittim dedi, sonra yükseldim dedi, Cebrail'le buluştuk dedi. Orada ayrıntılarını anlattı. Biz tehiyyatta konuştuklarını okuyoruz değil mi? Peki tehiyyat Kur'an'da var mı? Yok. O şöyle konuştum Allah'la, böyle konuştum diye anlatıyor. Ben selam verdim Allah'a, Allah bana selam verdi, salih kullara selam verdi. Size de selamı var Allah'ın dedi. Peki buna inandılar mı? Hayır dediler, inanmadılar. Kur'an'da yer almıyor diye bu gerçek değil mi? Gerçek. Bunu kim vahyetti? Allah vahyetti. Şimdi Kur'an'da Miraç'ta 5 vakit farz kılındı. 50 vakitten 5 vakte düştüğü yazıyor mu? Yazmıyor. Hadiste yazıyor mu? Yazıyor. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Allah 50 vakitlik 50 vakit dedi ama ben ümmetimin ömrü az, 80 yıl. Diğer ümmetlerle 1000 yıl gibi değil. Diğer ümmetler gibi değil. Ben de Allahü Teala'ya yalvardım, niyaz ettim. Dedim ki Ya Rabbi ümmetim kaldıramaz, sen merhametlisin deyince Rabbimiz 5 vakte düşürdü namazı. O yüzden bunları anlatıyor. Onlar da diyor ki gitmiş de Allah'la konuşmuş da Allah'ı görmüş de deyip dalga geçmeye çalışıyorlar. O anda da ayet ne diyor? O sapmadı, azmadı. O arkadaşınız sapmadı da azmadı da. Onun konuştuğu bizim vahyettiğimizdir. Ve o yalnızca bizim vahyettiğimizi size söylüyor. Hevasından konuşmuyor. Anladınız mı şimdi gerçeği? Zaten delilini nerede görüyorlar? Sonra o kervanlar geliyor. Durun diyor ya. Mescid-i Aksa'dan bu tarafa gelen kervanlar vardı. Bakalım Muhammed'i görmüşler mi akşam diyorlar. Onun üzerine gelen kervanlara soruyor. Kervandakiler de diyor ki evet gördük. Hatta susuz kalmıştık. Bize suyundan verdi diyor bazıları da. Bazı yolda kalmışlar da. Bize suyundan içirdi diyor. Onun elinden matarasını uzattı. Suyunu içtik diyor. Yani kanıtlanıyor.
Yani onun bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitti. Mesele bu. Orada hem Kur'an Allah'ın sözüdür diyor, hem de Kur'an dışında ne konuşuyorsa onlar da Allah'ın sözüdür diyor. Bunu kendi nefsinden uydurmuyor diyor. Kalbi de diyor, gördüğünü zaten yalanlamadı diyor. Gördükleri gerçekti diyor Allah ayetlerde. Anladınız mı?